Eğitim Şart programından merhaba. Nur Erdem Özeren ben. Şimdi aklımızda yeni bir soru var. Aslında son birkaç yılın önemli sorusu. Üniversiteden sonra ben yurt dışına daha kolay nasıl çıkarım? Yurt dışına beni götürecek bölümler hangileri? Hangi bölümlerde yurt dışında daha kolay iş bulurum? En çok bu soru soruluyor. Şimdi okunabilecek tüm bölümleri yurt dışına biraz daha kolay gidilebilir, yurt dışında da talep edilen bölümler olarak kısaca ele almaya çalışalım. Ama önce şuna dikkat çekmek gerekiyor. Yurt dışında yaşamak, yurt dışında çalışmak istiyorsanız yabancı dili, öncelikle de İngilizceyi halletmeniz gerekiyor. Yani İngilizce bilmeden şimdi sayacağımız bölümlerin hangisinden mezun olursanız olun aslında yurt dışında iş imkanınızın çok da geniş olmayacağını bilmek gerekiyor. Nedir onlar? Birincisi tasarım programları, grafik tasarım, görsel iletişim, video, animasyon. Aslında çok da birebir yüz yüze iletişimin, konuşmalı iletişimin olmadığı, masa başında üretim yapılan işler diye söyleyebiliriz her ikisine de. Dünyanın her yerinde tasarımcıların iş yapma şansı var ki yazılımcılar kadar freelance olarak oturduğu yerden tüm dünyaya iş yapan bol miktarda animasyon, sinema, televizyon alanında çalışan, animasyon mezunu olan, tasarım mezunu olan birçok kişi olduğunu görebiliyoruz. Orada mezun olduğunuz üniversitenin dünyanın neresinde olduğuna çok da bakılmadığını söylemek çok doğru olacaktır. Benzer şekilde mimarlık ve inşaat. Özellikle Türkiye'de mimarlık ve inşaat sektörünün biraz böyle zarar gördüğünü, inşaat alanında çalışma imkanının olmadığını düşünen herkes için e, gelişmekte olan ülkelerde, şu dönemde Türkiye Cumhuriyetlerde, bir dönemde Orta Doğu'da inşaat ve mimarlık mezunlarına çok ciddi iş imkanları vardı. E, aynı yazılımcılarda olduğu gibi dolarla maaş alma şansı, para biriktirme şansı olan bölümlerdi. Hala dünyanın çeşitli yerlerinde bu sektörler büyüyor. Ve mezun olduğunuz zaman İngilizce bilen ve donanımlı birer insansanız yurt dışında çalışma imkanının çok geniş olduğu bölümler olduğunu söylemek gerekiyor. Çok da talep görmemeye başlayan bölümler ol- olmasına rağmen Türkiye'de. Gıda üretimi. Gıda üretimi dünyanın her yerinde var. Gıda üretimiyle ilgili dünyanın her yerinde fabrikalar var. Gıda üretimi dünyanın her yerinde devam ediyor. Bu da e, yurt dışında iş bulma konusunda çok zorlanmayacağınız bir başka alan. Bir diğer alan, ona çok yakın diyebileceğimiz, üretimin çok içinde olan kimya, malzeme, makine, elektrik, elektronik, bu bölümlerden mezun olan kişilerin de dünyanın herhangi bir yerinde çalışması çok mümkün. Yani mühendis olduğunuz için değil, üretimin olduğu her yerde. Dünyanın neresinde üretim biraz daha fazla var? Kimya, malzeme bilimi nerede kullanılıyor? Elektrik, elektronik ve makine mezunlarına nerelerde ihtiyaç var? Dünyada çeşitli yerlere bakarak yine dünyanın her yerinde çalışabileceğiniz bölümler olduğunu unutmamak gerekiyor. Benzer şekilde psikoloji, insan psikolojisi. Dünyanın farklı yerlerinde farklı davranışlar gösteriyor olsa da insanlar, temelde herkes insan olarak belli e, aynı e, eğitimden ve vizyondan geçen kişilerin hizmet edebileceği bir varlık. Dolayısıyla psikoloji mezunu olduğunuzda İngilizce biliyorsanız, yöneleceğiniz alanda eğer yüksek lisansınızda yaptıysanız yine dünyanın her yerinde çalışabilirsiniz. Burada altını çizmek gerekiyor. Hukuk gibi, tıp gibi, diş hekimliği gibi, eczacılık gibi e, biraz daha yerelde eğitim alınan bölümler için, öğretmenlik gibi bölümler için bunun çok da kolay olmadığını söylemek gerekiyor. Psikolojiden sonra geçelim turizme. Aslında dünyanın her yerinde en çok çalışan kişi turizm sektöründe çalışanlar. İngilizce dil bilgisine sahip olup dünyanın çeşitli yerlerindeki otellere transfer olanlar. Sadece turizmi, e, turizm hizmeti olarak düşünmeyin. Aynı şekilde aşçılık mezunları, gastronomi mezunları da dünyanın her yerinde çalışabiliyor. Yani eğer dünyanın herhangi bir yerinde çalışmak istiyorsanız sayısaldan en yüksek puanı alarak girdiğiniz bölümlere ihtiyacınız yok. Onun da altını çizmek gerekiyor. Bir diğer başlık işletme ve ekonomi. Amerika'da bulunan lisans programlarının yüzde yirmisinden fazlası işletme. Dolayısıyla iş yönetimi her türlü şirkette ihtiyaç olan bir alan olduğu için işletme ya da ekonomi mezunu laf olsun diye diplomasını almadıysa, İngilizce biliyorsa, iş yönetimini yerelleştirilmiş şekilde ele alabiliyorsa dünyanın her yerinde çalışma imkanı var ki bu alanda çalışan pazarlama, insan kaynakları, finans, yönetim organizasyon alanında multinational şirketlerde, uluslararası şirketlerde çalışanlar dünyanın çeşitli yerlerinde görevlendirilip gidiliyorlar. Bunun da altını çizmek gerekiyor. İstatistik ve veri bilimi. Yani yalnızca yazılımcılar değil, istatistik, istatistikçiler, veri bilimiyle ilgilenenler yine dünyanın her yerinde çalışabiliyor. Yani belli bölümlere kendinizi kısıtlamamanız gerekiyor. Ve son olarak lojistik ve dış ticaret. Her ikisi de özellikle pandemiden sonra dünyada sınırların çok daha kalktığını söyleyebileceğimiz bir dönemden sonra iş imkanının bütün dünyada olduğu bölümler olarak altını çizebiliriz. Bu bölümlerin herhangi birinden okuduğunuzda dünyanın herhangi bir ülkesinde aslında bu bölümlerin sektörünün geliştiği ülkesinde iş, iş imkanınızın olduğunu unutmayın. Eğer dünyada çalışmak istiyorsanız çok yüksek puanlar almaya değil, en iyi üniversitelere gitmeye değil, dil bilmeye ve bu vizyonla bakmaya ihtiyacınız var. Dünyanın nerelerinde çalışabilirsiniz? Yurt dışında eğitime biraz daha, yurt dışında çalışmaya biraz daha götüren bölümler hangileri, onları ele aldık. Bu bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere.